Herkese merhaba, ben Mehmet Pişirici. Bu videoda size Kioxia Exceria Plus taşınabilir S S D'den bahsedeceğim. Bilmeyenler için Kioxia, Toshiba'nın bellek departmanının ana şirketten ayrılmasıyla ortaya çıkarılan bir marka ve bugün de hala belli bir yüzdesi Toshiba'nın yönetiminde. Bu yeni çıkan bir S S D değil, hatta kutunun arkasında iki bin yirmi bir yazıyor. Yani birkaç senedir piyasada olan bir disk. Şimdi ben taşınabilir S S D'leri çok yakından takip etmeme rağmen ya Allah var bir türlü bu S S D'ye ısınamamıştım. Yani bir türlü almamıştım. Ee, ama işte arada isteyen arkadaşlar oldu incelemesini yapmamı ve özellikle son dönemde fiyatları bayağı bir düştü. Yani bir terabayt Gen iki disklerin, e, seviyesine düşünce ben de hem incelemesi kanalda olsun diye hem de merak eden arkadaşlar faydalansın diye bu incelemeyi yapmak istedim. Hemen kutunun dışından başlayacak olursak kutunun ön tarafında diskin kendi resmi var ve, e, hemen altında ufak yazılarla actual size yazıyor. Yani gerçek boyut yazıyor. Yani buradaki resim aslında, e, diskin gerçek boyutunu gösteriyor ve yan tarafta da aynı şekilde. Bu hani, e, kutunun içinde ne var kutuyu açmadan özellikle dışarıda bir yerde alıyorsanız içindekinin boyutlarını görme açısından faydalı olacak. Onun dışında kutunun ön yüzünde kapasitesi yazıyor. Bu bir terabaytlık modeli. E, ön tarafında hızla ilgili bir yazı yok ama yan tarafında işte, e, en fazla saniyede bin elli megabayta kadar okuma performansı ve U S B üç iki Gen iki olduğu yazıyor. Kutuyu hızlıca açacak olursak şöyle içinden diskin önce kendisi çıkıyor. Bunu kenara alalım. Ve içinden bir de şöyle bir kutu daha çıkıyor. Bu kutunun içinde de iki tane kablo çıkıyor. Bu kablolardan birinin iki ucu Type-C, diğerinin de bir ucu Type-C, bir ucu Type-A. Sonrasında diskin kendisine bakacak olursak böyle alüminyum bir gövdeye sahip. Bir tarafında bir Type-C girişi var ve yanında bir L E D'i var. Arka tarafında da normalde disklerde çok görmeye alışkın olmadığımız vidalar var ki hatta bu vidalar böyle biraz açmaya insanı teşvik ediyor, biraz tahrik ediyor böyle. Şimdi ben bunu açmadım. Neden açmadım? Çünkü başta da söylediğim gibi bu çok yeni bir disk değil ve çoktan hani ifşaları <laughs> düşmüş durumda. Onun için size internetten bulduğum bir fotoğrafı göstereceğim şimdi. Zaten bu boyuttaki bir taşınabilir S S D'nin içinde tam boy bir M iki S S D olduğunu artık az çok tahmin edebiliyoruz. Boyutunu daha iyi anlatmak adına bu elimde gördüğünüz kart, beyaz kart, standart bir kredi kartı boyutunda. Böyle yan yana koyduğumda bundan işte kredi kartından, e, birazcık daha bir santim belki iki santim daha yüksek olduğunu görebiliyoruz ama genişlik olarak ondan biraz daha dar. Bu disk exFAT olarak biçimlendirilmiş şekilde geliyor ve boş geliyor. Bunu vurgulamamın sebebi bu. Tabii ki boş gelecek diyebilirsiniz ama aslında kendi uygulaması var, utility uygulaması. Bunu internetten yüklemeniz gerekiyor. Samsung disklerde bu doğrudan diskin kendi içinden çıkıyordu. Oradan yüklüyorduk. Burada Toshiba'da farklı bir yol izlemiş. Uygulama üzerinden diski şifreleyebiliyorsunuz ama diski kullanacağınız tüm cihazlarla da O uygulamanın yüklü olması gerekiyor erişebilmeniz için. Diskler için genelde soranlar oluyor, işte PlayStation uyumlu mu, Xbox ile uyumlu mu ya da telefon uyumlu mu diye. Bu uyumluluğu en geniş disklerden bir tanesi. Yani Windows'la, Mac'le, Android'le, işte iPad'le, PlayStation'la, Xbox'la hepsini doğrudan kullanabilirsiniz. Şimdi gelelim hız testlerine. U S B üç iki Gen iki bir disk olduğunu söylemiştik. Zaten bu doğrultuda bize saniyede yaklaşık bin megabayt civarı okuma yazma hızları vermesini bekliyoruz. Ve Crystal Disk Mark testlerinin şimdi sonuçlarını görüyorsunuz. Bu testte saniyede bin yirmi üç megabayt okuma ve yaklaşık bin megabayt yazma hızlarına ulaşabilmişiz. Şimdi bunu testleri Windows'ta yaptım ama bunu Mac'te kullandığınızda da üç aşağı beş yukarı aynı hızları alabilirsiniz. Daha sonra sürekli taşınabilir S S D'leri incelerken yaptığım dosya kopyalama testlerim var. İlk testte yaklaşık otuz bin dosya ve yaklaşık elli gigabaytlık bir klasör var. Bunu kopyalıyorum bilgisayardan taşınabilir S S D'ye ve hem süreyi hem de ortalama hızı ölçüyorum. Bu testin sonuçlarında gördüğünüz gibi bu diskle, e, iki yüz otuz dokuz saniye bir süre almışız ve ortalama saniyede iki yüz on dört megabayt olmuş kopyalama hızımız. Şimdi bu test çok fazla dosya olduğu için genelde bütün S S D'leri zorlayıcı bir test. Dolayısıyla hızın bu kadar düşük çıkması, hani anlık testte bin megabayt çıkıp da bu testte iki yüz küsür çıkması normal. Onun için bir de tek dosyayla bu testi yapıyorum. yüz gigabaytlık tek bir dosyayla bu testi yaptığımda sonuçlarını şu an ekranda görüyorsunuz. yüz otuz iki saniyede bu testi tamamlamış ve bu sefer kopyalama ortalaması yedi yüz yetmiş dört megabayt olmuş. Gelelim bu diskle ilgili can alıcı noktaya. Disk ısınıyor arkadaşlar, çok ısınıyor ve malzemesi nedeniyle çok fazla ısıyı dışarı veriyor. Yani dışı bildiğiniz yanıyor. Yani kırk yedi kırk sekiz dereceleri geçtiğinizde, ki bu taşınabilir bir S S D için çok yüksek sıcaklıklar değil, bir yerden sonra geçiyorsunuz. Bunu geçtiğinizde hani diski şöyle uzun süre tutamazsınız. O derece yanıyor. Hani adı taşınabilir S S D ama o şekilde hiçbir yere taşıyamazsınız. Bekleyeceksiniz, soğuyacak. Ondan sonra artık alıp taşıyacaksınız ya da, e, kapak resimdeki gibi bir fırın eldiveniyle alacaksınız. Öyle taşıyacaksınız. Çok fazla ısınıyor. Bu sadece bendeki diskte mi oluyor? Hani bana hatalı bir disk mi geldi diye çok araştırma yaptım ama yok. Yapılan neredeyse tüm incelemelerde hani negatif, olumsuz yanlarına en başı zaten çok fazla ısınmasını yazmışlar. Isınmanın yan etkisi bir de tabii ki belli bir ısıya geldikten sonra throttling'e, yani kısıtlamaya gidiyor. Daha fazla ısınmasın diye diskin hızını düşürmüş oluyor. Zaten hani bin megabayt saniyede verebiliyor maksimum. Tam çok yavaş bir hız değil. Bir de bu hız kısıtlandığında daha da düşüyor. Mesela benim burada Hyper Disk kutusu var. Daha önce kanalımda incelemesini yapmıştım. Bu kutu saniyede dört bin megabayta çıkabiliyor. Yani size saniyede dört bin megabayt yazma okuma hızı verebiliyor. Şimdi bu bu kadar ısınmıyor. Artı bu ısınsın, ben razıyım yani, hiç ağzımı açıp da bir şey demem, aa ısınıyormuş diyemem. Çünkü performansı ona göre, yani yüksek performans, yüksek ısı, bu normal karşılanabilir. Ama diğer taraftan baktığınızda bu hem zaten bin megabayt en hızlı hali, hem de Isıdan sonra, ısındıktan sonra hızı düşüyor. Dolayısıyla hani iki bin yirmi dörtte kendine yer bulması çok zor. Artık çünkü taşınabilir S S D piyasası böyle kurtlar sofrası. Hani bir terabayt taşınabilir S S D dediğinizde o kadar çok alternatif var ki. Ha bunun avantajı nedir derseniz, hani böyle üstüne çayınızı kahvenizi koyarsınız, bardağınızı sıcak tutar. İşte oyuncuysanız elinizi ısıtırsınız arada. Ya da ne bileyim hani kışın üstünde kestane yaparsınız. Belki ısınma masraflarınızı azaltır. Orası artık size kalmış. Sonuca gelecek olursak diskin performansı açısından kötü bir şey söyleyemem. Yani iyi, hatta ortalamanın üstünde bir disk olduğunu söyleyebilirim. Ama diğer taraftan ısınma problemi de kimse görmezden gelmemeli. Yani bunu alacaksanız, işte fiyatı size iyi geliyorsa, hani ben bunu alayım diyorsanız, iyi bir yerden denk geldiyse o zaman bu ısınma sorununu da dikkate alarak almanız lazım. Şunu da unutmayın, ısınma genel olarak hiçbir bileşen için, hiçbir elektronik bileşen için iyi bir şey değildir. Çok fazla ısı çok çabuk eskime anlamına gelir. Yani satın alma kararını verirken bütün bu gerçekleri bir dikkate almanızı, değerlendirmenizi tavsiye ederim diyorum ve videoyu burada kapatıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben Mehmet Pişirici. Sizleri görmek çok güzeldi.